Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle diyecektim ben yine. Sizlere bir rutin çekmek istedim. Bu arada saçlarım hala ıslak ve suyu aktığı için sürekli böyle yapıyorum. Sizlere bugün banyodan çıktıktan sonra neler yaptığımı göstereceğim. Öncelikle banyoyu toparlamak istedim. Evet arkadaşlar, şimdi ben burayı dağıttım birazcık. Yani bir tane erkeği buraya çıkarttım. Sandalyeyi oraya koydum. Böyle böyle. Şimdi buraları temizleyelim ama önce sizi daha güzel bir yere koymam lazım. Şimdi size bir banyonun halini şöyle bir göstereyim bakın. Hatta şurayı göstereyim, görüyor musunuz? Bu kadar. Yani komple. Bir de hani dediğim gibi herkese buraya çıkarttım. Yani bildiğiniz hani böyle burada. Bu durumda yani. Şimdi şöyle yukarı bir yere şuraya koyayım. Daha yukarı koyabilirim. Yani orada görüntü nasıl olur bilemiyorum. Görünemeyebilirim. Ama görünemeyebilirim acaba. Bir saniye. Düşebilir burada telefon. Bunu şöyle koysam görüntü biraz <laughs> bozulabilir mi? Alt bence daha iyi. Tamam, mesela yerleştirdim. Şimdi öncelikle kovaya alayım. Şu kremleri içeriye koyacağım. Beni şu an göremeyeceksiniz. Bilemiyorum ama görünür müsünüz? Göremez misiniz? Evet, burayı bir sileriz. Bence de böyle daha güzel oldu. Şimdi duşakabini kapatalım. Evet, kapattık. Şöyle halloldu. Ha, şuraya bir suyunu almam lazım. Çünkü annem gerçekten suyunu kızdı çünkü. Çünkü ben hoşur hoşur döktüğüm için buraya geliyor. Kabını kafamı vurdum. Ah, neyse iyiyim. Şöyle alıyorum. Hop. Şuradaki kirleri de alayım bari. Şimdi size altı alabilirim arkadaşlar.
Hop, tamam. Bitti burada işimiz. Şimdi çıkıp bakım yapalım. Şimdi şurada böyle top <laughs> yumurta gibi çıkıyorum ama şimdi her zaman günlük olarak kullandığım bir Nivea'nın yüz temizleme şeyi var. Temizleme toniği. <laughs> Kaçtı gitti. Evet, şimdi siz beni inşallah buradan görebilirsiniz. Şimdi çünkü bunu dökmem lazım. Bu arada bunu duştan sonra ve haftada 3 defa yapıyorum. Bu arada cilde gerçekten iyi bakan bir tonik. Tavsiye ediyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Fiyat olarak şu an 40 lira. Ben aldığımda 15 liraydı. Şimdi görüşürüz. Bu arada size çok iyi bir şey göstereceğim. Mutfağı yeniledim.